Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet. Hep size diyorum. Benim hakkımda bir şeyler olduğu zaman sizinle paylaşacağım diyorum. Çünkü bunda sizin çok emeğiniz oluyor. Evet, ben çıkıyorum, antrenmanımı yapıyorum. Hayvan gibi çalışıyorum. Gidiyorum yarışlara, güzel sonuçlar alıyorum. Ama bu asla durma falan filan olduktan sonra hepsi sizin sayenizde daha zevkli olmaya başladı. Ve kendi hakkımda güzel bir şeyler oldukça sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi de onlardan biri arkadaşlar. Evet. Tata. İlk röportajım yayınlandı arkadaşlar. Asla Durma olarak ilk röportajım yayınlandı. Daha önce Ajans Spor'la ilgili bir sürü röportajım vardı. Hatta televizyonlara falan da çıkmıştım ama bu bambaşka bir şey çünkü bu Asla Durma tamamen benim tarafımdan yapılan ve sizin de tamamen bunun içinde parmağınız olduğu bir oluşum oldu arkadaşlar. Hep böyle bir şeylerin olmasını istiyordum. 2 ay önce de Outdoor Fitness dergisinden Kübra geldi. Oturduk, konuştuk, muhabbet ettik ve güzel böyle bir röportaj çıktı arkadaşlar. Valla sizin de çok merak ettiğiniz şeyler var burada. Yani şu paragraf özellikle işte ne zaman başladım, ne yaptım falan filanla ilgili ve daha önce ne yapıyordum, bunlarla ilgili bir şeyler var. Ve gerçekten güzel bir 2 sayfa oldu. İşte fotoğraflara falan da yer vermişler. Bunları zaten siz Instagram'da falan görmüştünüz zaten arkadaşlar. Sizden de bahsettim bu arada. Alırsanız okursunuz artık. Çok güzel bir röportaj oldu. Triatlon üzerine, ultramaraton üzerine yapılmış dergilerden biri ve muhtemelen Türkiye'de de zaten tek öyle bir dergi yani. Daha başka bilmiyorum. Bisiklet dergisi, koşu dergisi var bunların yanında. Onları da takip edin. Cyclist var, Runner's World var. Yani ama mesela bu sayısı çok güzel. Şuraya bakarken kendim olmasaydım bile bu dergiyi zaten alırdım ben. Zaten alıyorum. Hatta bakın bir önceki sayısında da Bahar var, antrenörüm. Tabii ki bu dergide sadece ben yokum arkadaşlar. Bakiye Duran var, ünlü ultramaratoncu. Çağrı Terzioğlu var. Çok güzel bike ile ilgili bir şeyler söylemiş. Daha sonra başka Ahmet Örken var. Bir numaralı, şu anda Türkiye'nin en iyi bisikletçilerinden biri biliyorsunuz. Mert Onaran var. Sonra Tunç Fındık var. Türkiye'nin en iyi dağcılarından. Sevda ile Kerem var. Bizim sektörün hemen hemen herkes burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir sürü bir sürü insan var. Burada en önemlisi arkadaşlar bu insanların deneyimleri var burada. Yani ufak tefek de olsa en azından kim olduğunu görüyorsun, ne olduğunu görüyorsun ve triatlonla ilgili bir şeyler var tabii ki. Beslenmeyle ilgili var. Triatlonla ilgili, verimli performansla ilgili böyle bir 4 sayfalık bir yazı var. Bence takip edin arkadaşlar. Bu dergiyi takip edin, Cyclist'i takip edin, Runner's World'u takip edin. Çünkü gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Mesela burada faaliyet takvimi var. Bu ay hangi yarışlar var? Hatta 2 ay hangi yarışlar var falan filan, onların hepsini burada görebiliyorsunuz. Bakın şöyle.
Bu ufak böyle bir bilgilendirme oldu size. Çünkü gerçekten sevindim, mutlu oldum. Yakında bir röportaj daha geliyor. Onu da şimdiden şeyini vereyim. Ama o belki önümüzdeki ay, belki bir sonraki ay olacak. Daha o kesin değil. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Outdoor Fitness dergisini takip edin, gidin alın, okuyun benimle ilgili olan şeyleri. Hadi yarın görüşürüz.